Herkese merhaba, Parfüm Sanat'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok parfüm hakkında konuşacağız. Ben videolarımı, yorumlarına çok dikkat ediyorum. Mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Ve orada şunu gördüm. Abi en çok satılan parfümlerinin videosunu yapar mısın? Dedim neden olmasın, yaparız diye bir fikir benim için de. Şimdi erkek, kadın, unisex şeklinde, niş şeklinde biraz dağıttım bunları ben tabii ama erkeklerin içerisinde hepsi olabilme ihtimali var. Çünkü bazı parfümler unisex olduğu halde genel kullanımı full erkek. Bu yüzden bunlara göstererek bir liste hazırladım. Ve son 3 ay yaz için dediler ve yaz için ben bunu ayarladım. Tabi bunun kışı da olacak. Genel 4 mevsimi de olacak. Bu tüm videoların hepsi tek tek olacak. Sizden ricam video başlamadan önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız ve short videolarımı kaçırmamanızı öneriyorum. Çünkü kısa ve net bilgiler orada hep olacak. Biraz daha vaktim benim daha kıymetli diyenler için short videolar mümkün olduğunca daha iyi olacağını düşünüyorum. Her gün en az bir tane short video yayınlayacağım. Haftada bir tane de uzun video yayınlayacağım. Bu uzun videomuz olacak. Şimdi listemin başında ben top 10'dan başladım. Dizdim sırayla. 10'dan itibaren Invictus arkadaşlar. Invictus çok büyük bir silah. Çok büyük bir yayılımı yok. Bunu biliyoruz. Bunu herkes biliyor. Hani ben Invictus aldım abi beni tatmin etme diyenler de olabiliyor. Kokuyu tanıyarak al, duyarak alma veya birisi övdüyse alma. Kullan, dene diyorum. Mesela benden geçen birisi dedi ki ben şu kokuyu almak istiyorum ama arkadaşımla denedim bunu. Sizden almış. O da çok hoşuma gitti. Sen ne önerirsin? Dedim benim önerimi boş ver. O kokuyu al. Çünkü denemişsin. Kör alış yok. Net. Kafa rahat yani. Risk alıyorsun diğer türlü çünkü. O kokuyu 1000 kişi beğenmiştir. 1001. beğenmeyebilir. 1001. de uzun kalmayabilir. 1001. de silajı iyi olmayabilir. Kalıcılığı iyi olmayabilir. Bunun bir sürü farklı ihtimali var. Bundan kaynaklı. Uzun bir çekmeyi var özlemişim. 5-6 gün içerisinde insan özler mi ya? Dolayısıyla Invictus kullanmadan alma ama tavsiyemdir. Eğer kullandın, denediysen okey, sıkıntı yok. Çünkü hafif koku herkeste aynı hissiyat oluşturmuyor maalesef. Ama güzel koku. Koku çok güzel. Çok hoş kokusu var. Deniz hissiyatı, fresh, ferah, rahat, böyle insanı plaja götürüyor, insanı ferahlatıyor, zihnini ferahlatıyor insanın. Böyle güzel bir koku ama dediğim gibi kör alışa kapalı koku. Top 9'a geliyorum. Acqua di Gio normal versiyonu. Bu koku kör alışa açık koku. Niye derseniz bu kokunun bende kalmıyor diyeni ben görmedim. Yani acayip koku. Herkes de güzel bir hissiyat bırakıyor. Narenci ferahlığı var bunda. Deniz değil, tuz değil. Narenci hissiyat ve ferahlığı var bunda. Ama parfümün genel itibariyle kalıcılık ve etkisi orta düzeyde olduğu için henüz olumsuzluğunu görmedim. Sanmıyorum göreceğimi. Çünkü birkaç bin tane değil daha fazla gönderdiğim için hani yani 100 binde bir olma ihtimaliniz var. Eğer <laughs> öyle bir şey denk gelirse o da ilginç olur. African Leather Top 8. African Leather arkadaşlar kış parfümü olarak ben lanse ediyorum ama parfüm sıktıktan yarım saat sonraki o kuruma hissiyatıyla başlayan hissiyat 4 mevsimi 10 numara gider. İlk patlaması insanı yorabiliyor. Derseniz ki ben tişörte sıktım, yarım saat sonra aldım, giydim, dışarı çıkıyorum. Gerçekten muazzam iz bırakarak yürürsünüz, öyle söyleyeyim. Bu tarz kış parfümlerini ben yazın böyle kullanıyorum. Tavsiyemdir. Bu da dipnot olsun sizin için. Bence güzel bir hissiyat. Top 7. The Hermes. Bu parfüm narenci ferahlığıyla devam eden, başlangıç ve devam eden, daha sonrası odunsu hissiyatı bürünen, 4 mevsime uyarlanan bir hissiyatla beraber bence yazında 10 numara 5 yıldız kalıcı hissiyat olan Afrika Leather gibi ilk başta bile o vuruculuğu değil de sıktığı zaman güzel, evet devam edebilirim diyen ve kalıcılığını sürdürebilen bir parfüm. 4 mevsim kullanıldığı gibi dedim yani yazında sıkın üzerinize, sizi o anda yormaz zaten. Sadece biraz yoğundur ama çok yoğun olacağını düşünmüyorum. Narenciye ferahlığı, odun ferahlığı. Hani beni yormuyor en azından. Bende ileri bir sağlam migren ağrısı da var. Böyle ufak bir esintide kafamı kaldıramıyorum. Düşünün beni bile yormuyor. Öyle bir hissiyatı var. Etkisi iyi. Güzel kullanabilecek 10 numara ve en çoklarımızda olan parfüm listesi. Videonun arasında da en çoklarda olan listeyi kendi web sitemdeki alıntıyı direkt yayınlayacağım zaten. Görebileceksiniz. Adet olarak da yanında adetleri de yazıyor. Kaç adet 3 ayda çıkış yapılan bütün hepsi tek tek orada yazıyor zaten. Göreceksiniz. Ve Top 6 Bleu de Chanel. Arkadaşlar bu da 4 mevsim geçiyor. Bence kışa uygun parfüm değil. Bu aslında tam yaz parfüm. Çünkü Invictus gibi. Ya düşün 4 mevsim, yani Invictus yazların içinde en hafifi. Bu 4 mevsimin en hafifi. Yani yaz, ilkbahar, sonbahar 10 numara gidebilecek parfüm. Ama kışa biraz daha sıkıntı çıkarabiliyor. Çünkü kışın biraz daha kuru havalarda zorlayabiliyor. Dediğim gibi short videolarda da mümkün mertebe alternatif yönlendiriyorum diyorum. Hani şu hareket yaparsan, üzerine şunu sürersen, parfümden önce bunu yaparsan biraz daha parfüm kalıcılığı artar. Bunları değerlendirerek parfümleri kullanmanızı tavsiye ederim. Ve Top 5 Eros. Bu parfümde 4 mevsim diyorlar ama bence yani gerçi 4 mevsime her türlü uyum sağlıyor. Ama yazında gerçekten çok güzel, çok etkili bir parfüm. Bu parfümün zaten en üst kalitesini kullanıyoruz ve son zamanlarda ben birkaç ham madde oynaması yapıyorum parfümlerde. Zaten göreceksiniz fiyatlardan da ufak bir çıt değişiklikler olmaya başladı. Bunlar o parfümlerdeki patlamayı gösterecekler size zaten. Bir önceki kullandığın X parfümü üzerinde oynadıysam emin ol bambaşka gelecek sana etkisi ve silaj yayılım olarak. Bunların üzerinde her gün arge yapıyoruz. Ve top 4'e giriyorum. Sauvage. Top 3'te Avent. Bunları satışlarını düşüremiyoruz maalesef. Hani olmuyor yani. Hani muhteşem seviliyorlar. Özellikle Aventus top 1'de olması lazım normalde. 3 ayda bir yaza döndüğü için havalar muhtemelen bir gerilemiş. Ben ömürlük liste açtığımda, yani ilk başladığımız günden bugüne kadar listesi açtığımda Aventus açık ara farklı. Yani 10 bin 100 bin değil yani <laughs> bayağı bir önemli sayı farkla başta da gidiyor. Sauvage da aynı şekilde. Bunlar da baharatlı olarak geçiyor ama fresh baharatlar üzerinden gittiği için Aventus'ta narenci değil de ananas başlangıçlı ve hissiyatı olduğu için ve eski batch kullanıyoruz biz. O yüzden bir çok satılıyor muhtemelen. Bir de eski batch kodu, yani duman hissiyatıyla beraber olan bir batch kod olduğu için çok çok iyi ve etkisi de güzel. Aventus benim tenimde 12 saat kalıyor. Tabi 1 saat kalıyor diyen de olabiliyor. Bu gerçi reformüle ettik biz bunu ufaktan bir eski batch'lere biraz oynama yap. O yüzden daha iyi olacağını düşünüyorum. Top 2 Acqua di Gio Profumo. Bu zaten hani deniz freshliği alanında çok çok iyilerden bir tanesi. Daha pahalı parfüm de var. Creed Minimize Imperial diye geçiyor. Bence o da çok iyi bir koku. Tabii şu an listemizde yok. Dolayısıyla onu sayamıyorum. Ama İnşallah yakında ekleyeceğim. O iki parfüm içerisinde Deniz Freshly, Tuz, ferahlık açısından çok iyi. Bir de Megamera var. O listede iki tane daha altta 12'lere falan kalmıştı. Eklemek istemedim ama o da dahildir bunlara. Gerçekten çok iyi bir hissiyatı var. Son olarak da tabii lansmanını yaptığımız günden beri önünü ardını alamadığımız ve bir türlü stoklarını yakalayamadığımız bizim kendi narkotik parfümümüz. Narenci hissiyatı, odun hissiyat, buram buram her konuda çok uzun kalıcılığa, uzun silaja, çok uzun yayılıma sahip olduğu için birinci sıraya oturdu ve parfümü kaldıramıyoruz. Listemizin en üstünde en çok satışı olan ve en iyilerden birisi olmaya başladı. Muhtemelen 4 mevsim skalasında da Aventus'a rakip olacağını düşünüyorum. Çünkü Aventus kaç yıldır listemizde, bu daha yeni girdi. Birkaç ay içerisinde listede ilk ikiye oturdu. Helal olsun diyorum. Yapanların da bizim de emeklerimize sağlık. Düşünün 19 saat boyunca da aktif olarak emek harcamaya çalışıyorum ki şu anda kamp dönemindeyim. Kamp döneminde Elon Musk'tan aldığım bir tiyoydu. Bir ay günde işte 15 saatin üzerine çalışarak yıl içerisinde 3-4 ayda belki 5 ayda yapacağım bir şeyi bir aya sıkıştırabilirsin ve o sirkülasyonu çevirebilirsin. Ben de o yüzden şu anda kamp dönemine geçtim. Aşağı yukarı Ağustos'un 20'sine kadar da full time neredeyse günde 20 saate yakın çalışıyorum. Tabi arada ufak tefek bir saat kaçmak yaptım oluyor çünkü uyku dengesi bir yana sonra yetmiyor. Hani 5 saat uyumak çok zor bir şey her gün ve full time kafanı dalmışlar yormak, ekrana bakmak, gözlerin çünkü kıpkırmızı oluyor. Hatta gözlerin içinde batma bile olduğu oluyor, geri zaman geliyor. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi emek harcamak çok önemli. Video sayımı artırmaya çalışıyorum, zaten görüyorsunuz. Elimden geldiği kadar her şey yapmaya çalışıyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Parfümlerle ilgili de short videolarda da işte abi şunu yap, bunu yap diyorsanız okey, onlar da varım. Çünkü short videolar 1 dakika sürüyor toplam. Hani Instagram Reels'i gibi değil. 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika atamıyorsunuz. 1 dakika sürüyor ki bence iyi bir şey 1 dakika sürmesi de. Hızlı anlat geç. Ama orası biraz daha problem çözmeye dayalı. Tanıtıma değil. Tanıtım kısa olur. Hemen anında içerisinde ama biraz daha problem çözmeye dayalı. Yani şu sorunum var. Neden oluyor? Mesela bir tane soru gelmişti. Parfüm yaptım, rakı gibi oldu. Neden? Cevapladım. Orası biraz daha sorulara yönelik olduğu için daha çok hoşuma gidiyor benim. Çünkü biraz daha basit oluyor. Mesela bu videoyu çekiyorum. Bunu kamera eşliğinde, sağımda bir ışık, yukarıda bir ışık, karşımda bir ışık. Gözlerim zaten kayıyor bunu çekerken ben. Aynı zamanda bunun da editlenme süreci başlıyor. Aşağı yukarı 5 saatte bunun editi sürüyor. Dolayısıyla hani siz sıkılmayın diye içerideki bütün E, I'ların hepsini kesiyorsun gibi gibi bir sürü farklı süreç. Dolayısıyla bunları da yapıyorsun. Ama diğerinde ne yapıyorsun? Cep telefonu açıyorsun, geçiyorsun karşına, takıyorsun kulaklığını, anlatıyorsun. Tık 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 hemen hazırlandığın için bir dakikayı da bozamayacağın için zaten ki bunlara öyle bozma olmuyor da çünkü hazır bir metnin bir şeyim yok. Bu da hoca gibi çıktığımda karşıma anlatıyorum cuma namazındaymış gibi. <laughs> Ama dediğim gibi biraz daha hızlı oluyor. Hemen çat çat çekiyorum, yükle diyorum. Ondan sonra bilgisayar başına geçiyorum. Ayarları yapıyorum. Tık hemen başlıktır, içeriktir, açıklamadır, eklentilerdir, etiketlerdir derken hepsini yapıyorsun. Aşağı yukarı bir saat içerisinde zaten çok güzel bir video yayınlayabiliyorsun shortlarda. Tabii aynı short'u Instagram'a da atıyorum. Aynı short'un videosunu TikTok'a atıyorum. Sizden ricam videoya girdiğiniz zaman mümkün mertebe uzun bitene kadar izleyin. Çünkü kalıcılık önemli. Instagram'da önemli, YouTube'da önemli, TikTok'ta önemli. İzleyin. Eğer vaktiniz varsa yorum atın. Beğeni tuşuna basın. Başka bir şey istemiyorum zaten. Bu kadar benim için fazla fazla yeter. Çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok seviyorum sizleri. Hoşça kalın. İyi seyirler. Bay bay.